Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yine şuraya alacağız dedik. Bakın şuraya. Şimdi ben normal şartlarda oradan alacaktım da. Ama burası topraklı. Bakın. Burası toprak. Burası toprak olduğu için almak istemedim burada. Çünkü topraktan geçer altın. Ama burası kaya. Şurası kayalı hem de taşlı. Bakın şöyle. Şuradan alabiliriz. Alınır. Buradan alınır. Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar bir de bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben salı gün, bu gelecek salı gün şeye gideceğim. İstanbul'a gideceğim. Bazı bir işlerim var. Bir işlerim çıktı oraya. Arkadaşım yanına gitmem lazım. Şimdi ben diyorum ki ben İstanbul'dayken bir <clears throat> 5-6 gün veya bir 7 güne yakın falan orada kalacağım. Ben orada kalırken diyorum ki sahile inip zaten dedektörümüz mevcut. Dalış kıyafetimiz de mevcut. Ben diyorum ki hani sahile inip orada sahilde dedektörle, o benim ufak su geçirmez dedektörle eğer arama yapsak nasıl olur diyorum. Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Sever misiniz böyle şeyleri? Benim aklıma geldi en azından hani hem derede altın arama yapmış oluruz hem de denizde veya sahilde ufak bir arama, kayıp değerli eşyaları bulmaya çalışırız en azından. Değerli eşyalar arama yaparız. Bunu da bu videonun altına yorumları yazın arkadaşlar. Ben İstanbul'dayken orada boş zamanlarına inerim. Çünkü bir işlerim çıktı, oraya gitmem lazım. En az bir 7 gün veya 5 gün orada kalmam lazım. Sonra tekrar Çankırı'ya geri dönüş yapacağım. O yüzden yorumları yazın arkadaşlar. Böyle bir şeyler eğer seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Veya nasıl olur sizce? Benim için önemli değil. Önemli olan sizsiniz. Önemli olan hani eğer siz sevmiyorsanız yapmayız. Yok abi olsun diyorsanız yaparız. Onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Bilginiz olsun. Geçelim bakalım, arayalım. Belli oluyor mu buradan, net oluyor. Toprak donmuş toprak.
Bakın toprak donmuş donmuş. Oradan belli oluyor mu? Bakayım. Aynen. Belli olur. Bakın bu toprak ha. Toprak, bildiğiniz toprak donmuş.
Arkadaşlar her zaman bir dere gittiğinizde hemen anında fanı çıkartıp aha bak burada olabilir demeyin. Özellikle şu anda kış zamanında çok gezin, az numune alın. Bakın çok gezin, derede çok gezin, az numune alın. Nasıl? Mesela şüphelendiğiniz yer ama böyle çok iyi bir yer olması lazım ki öyle numune alın. Benden size tavsiye. Hasta olmanızı istemem her zaman. İyiliğiniz için söylüyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bu kadar yeterli. Oy.
Ben iki tane görmüştüm ama. Arkadaşlar iki parça verdi. Ben size göstereyim. Şimdi burada hemen ben bir pan daha alacağım mesela. Bakın aldığım yer de güzel. Hemen şuraya koyalım da evine gitsin. Evine evine. <laughs> Şurada iki tane. İki tane küçük ama. Şimdi burada benim avantaj nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası kayalı ya. Kayanın üzerindeki biriken topraklar almaya çalıştım burada. Mesela bak burada bir kere daha alacağım ben. Eğer çıkarsa, yani ikinci pandan çıkarsa arkadaşlar demek ki burada bir şeyler var. Bunu aklımızdan bulunsun. Ben hemen tekrar bir pan daha alıyorum. Hemen onun peşinde. Bakalım olmazsa burada tekrar malzememizi getiririz. Burada bir çalışma yapılır. Çünkü bir pandan iki parça altın arkadaşlar hiç az değil. Ve özellikle kış zamanında böyle es geçmeyeceğiz. Ha, ne unuttum ne unuttum diye düşünmüştüm ben. Şimdi şuraya azıcık su alalım. Şimdi şuraya sabit durabilirse eğer. Heh. Şimdi arkadaşlar altını şu iki parçayı gördüğünüz. Bakın çektim ya. Bunun içinde şu an. Zaten sadece iki tane değil, birçok şey var içinde. Biriktirdiğim tanecikleri. Bunları boşaltıyoruz. Şimdi abi bunun içinden biz nasıl alırız? Arkadaşlar bunun zaten içinde su var. Suyu boşaltabilirsiniz. Hiç altını kaçmadan. Suyu boşalttıktan sonra çok azıcık bırakarak bunun ağzını açıyorsunuz. Ben size bilmiyorum, bilenler belki vardır ama benim yaptığım taktiki size şey yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Bunun ağzını böyle açıyorsunuz arkadaşlar ve ekmek fırına Gidin, orada pide kağıtları var. Pide kağıt. Hani o pide kağıtları alırsınız bir tanesini. Pide kağıtları aldıktan sonra bunu olduğu gibi dökün. Tekrar çalkalayın, tekrar dökün. Çalkalayın, dökün. O zaman ne oluyor? Altınlar kağıdın içinde kalmış oluyor. Güneşe girin veya işte sobanın üzerinde veya ne bileyim. Yani kurutmaya çalışın. Size ondan sonra altın tanecikleri çıkmış oluyor. Bu güzel bilgi benim yaptığımı söylüyorum. Ha belki daha farklı yöntemler vardır. Ama bu en kolay. En kolay. Normal kağıt da olabilir. Pide kağıt da olabilir. Bilginiz olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.